Ki hacı olabilesin. O manada hac yapmak gerek. Ve vellezîne hum anil lagvi mu'ridun. Onlar boş söz konuşmaz. Yani insanın insanı değerlerini düşürecek ve insanı küçültecek ve insanın şahsiyetini zedeleyecek söz konuşmaz mümin. Mümin ağırbaşlıdır, oturaklıdır, şereflidir, kimliklidir. Mümin boş söz konuşmaz. Lağv söz konuşmaz asla. Ve vellezîne hum anil lagvi mu'ridun. Ve bir de o müminler onlardırlar ki o verdikleri sözün üzerinde ne yaparlar? Dururlar. Bu çok önemli. Biz ihrama girerken bütün dünyayı attığımız zaman ne söyledik? Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Hele nasıl anlıyorsun sen? Lebbeyk dedin sen. Allahümme lebbeyk dedin. Anladın mı ne diyorsun? Emrine hazırım ya Rab. Bütün dünyayı sildim attım. Bir canım var, sana kurban. Hazırım ya Rab. Ama bu sözün üzerinde durmamız lazım. Şaka değil ki. Hem söz ver, Allah'a de ki lebbeyk, ondan sonra da git keyfine bak. Çok kötü şeydir bu. Sözünden dönene ne denilir? Münafık denilir. Nasıl kabul edeceksin? Bi'sel ismül fusuk ba'del iman. İmandan sonra ne kötü bir şeyi kabul ediyorsun sen. İyi dikkat edin. Bi'sel ismül fusuk. Fusuktan sonra, imandan sonra nasıl fasıklığı kabul ediyorsun sen? Sen geldin beytin etrafına. Rabbin beytini tavaf ettin. Makam-ı İbrahim'de namaz kıldın. Nasıl gidip nifakı kendine reva görürsün? Nasıl fasıklığı kendine reva görürsün?